Merhaba arkadaşlar. Haftalık video analizimizin birinci bölümünde dolar endeksi, VIX korku endeksi ve 10 yıllık tahvil faizlerini değerlendireceğiz. Dolar endeksinde uzun süredir bir yatay aşağı yönlü hareket var ama yani burada artık aşağıya gitmede epey zorlanmaya başladı. Zaten bizim geçen haftaki analizlerimizde de bahsettiğimiz, çünkü epeydir aynı bölgedeyiz. Bahsettiğimiz bölgemiz arkadaşlar şu 103.9 ile 103.6 arası, belki 5 de diyebiliriz ama 6, yani gün kapanışı olarak 6 olarak söyleyebiliriz. Yani 103.6'nın altına gün kapanışı gelmediği sürece bu bölgenin destek olduğunu görüyoruz. Epeydir bir yatay süreç de var burada. En azından şu bandı alırsak <laughs> 2 Aralık'tan beri bir yatay sürecin olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Şimdi zaten yıl sonu yaklaşıyor. Yıl sonu yaklaştıkça piyasadaki volatilite azalıyor. Fiyatlamalarda da çok nasıl diyelim, yani bize gerçekliği yansıtmayan fiyatlamalar olduğu için aslında bu haftaki analiz çok fazla nasıl diyelim bize doğru sonuçlar vermeyebilir. Onu da söyleyelim. Ama tabii dolar endeksinde artık şöyle yaklaşan bir yukarı yönlü tepki hareketi beklentisi var. Onu yani 2 haftalık süreçte söylemeye başladım. Çünkü şu 103.6 bir türlü aşağı yönlü kırılmadı. Zaten son gelen veriler, işte büyüme verisi olsun, bugün mesela açıklanan veriler olsun, yani kişi başı işte kişilerin tüketimiyle ilgili veriler olsun arkadaşlar, kişi başı harcamalardaki tamam düşmeler oldu ama çok böyle dolar endeksini aşağıya çekecek veriler olmadı. Zaten büyümenin yani beklenenden fazla gelmesi dolar endeksini bak şu bölgeden geriye almıştı. Endeksler tarafından da ciddi satış olmuştu. Yani dolar endeksi tarafında arkadaşlar bir yatay görüntü var ama şöyle günlüklere baktığımız zaman sanki önümüzdeki süreçte bir yukarı yönlü hareket beklentisi varmış gibi ama tabii bunun da olması için biz koşulumuz neydi? Şu destek bandı, kırdığı destek bandı daha önceki, bunun üzerinde şu 105.3'lerin üzerinde gün kapanışı alması lazım ki o zaman diyeceğiz yani yukarı yönlü bir hareket ivme kazanabilir diye söyleyebiliriz ama şu an şu görüntüde o yok. Ama önümüzdeki süreçte 105.3'ün üzerinde gün kapanışları alıyorsak bilin ki yukarı yönlü yani belki tekrar 109.5'lara 110'lara kadar bir ihtimal oluşabilir. Mesela tahvil tarafında tahvil analizinde bunu birazdan söyleyeceğiz. Dolar endeksini bu şekilde takip ediyoruz. Aşağıda 103.6, Haftaya yine yatay bir seyir devam edebilir. Çünkü haftaya çok fazla veri yok ama Ocak ayının ilk haftasında tarım dışı istihdam verisi var. O veriyi aslında piyasanın yönünü belirleyecek arkadaşlar. Yani yeni yıla girerken yeni yıl başlangıcıyla gelecek o veri aslında çok şey anlam ifade edecek bize. Aşağıda 103.6 aşağı yönlü günlükte kırılmadığı sürece burası destek bandı. Yukarıda 105.3, 105.3 üzerine gün kapanışlar yukarı yönlü ivme hareketini hızlandırabilir. Bu şekilde dolar endeksini yorumlayalım arkadaşlar. Şimdi geldik VIX tarafına. Geçen haftaki analizlerde 23.90 VIX için çok önemli dedik. Dün Perşembe günü daha doğrusu büyüme verisiyle çok ciddi yukarı yönlü bir tepki oldu. Yani çok enteresan bir hareket oldu şurada bakın. 23.90'ların üzerine attı. 24'lere kadar, 24'ün üzerine kadar da attı ama tabii sonra geri geldi. VIX'teki bu geri çekilme, endekslerdeki satışlar ayak uydurmadı. Özellikle Nasdaq tarafında çok ciddi satışlar oldu. Yani VIX'in şu 22.50 üzerinde kalmaması olumlu, 21.70'lerin altında kalması olumlu olarak şimdilik söylüyoruz ama ilerleyen süreçte önümüzdeki haftalarda tekrar olası risklerde burada takip etmemiz gereken 24, 23.90 diyoruz ama 24 de diyebiliriz. 23.90'ın üzerinde 4 saat kapanış alırsa o zaman endeksler tarafında da çok ciddi kötü fiyatlamalar olabilir. Yani bu riski hep söyledik, hep söylemeye de devam ediyoruz. 23.90 çok kritik bir rakam. Onun üzerinde de zaten 24.5'da 25 bandı buradan daha önce satış gelmişti. Zaten 26.5'lar, pardon 25.5'da 26.60 mı? 26.60. Zaten 26.60'da yukarı kırar gün kapatırsa o zaman çok ciddi fiyatlamalar olur. Yani endeksler tarafında hani bu riskleri söyleyelim ama şu an 21.76'da kalması, piyasadaki volatilitenin azalması da hani buna neden oluyor olabilir. Bu şekilde yorumlayalım VIX'teki bu hareketi. Aşağıda ana destek bandımız 20 ile 18.5 arası arkadaşlar. Buraya her geldiği zaman yukarı tepki almış. Yani buralara geldiği zaman biraz dikkatli olmak lazım endeksler tarafında. Yani özellikle de veri zamanı eğer VIX buralardaysa buralardan verinin tabii gelecek verinin piyasayla ilgili yani olumsuz bir veri ise buradan çok ciddi tepkiler alması ihtimali de var. Yani VIX'in buralarda olması şu an yıl sonu olması, işte yıl sonunda volatilitenin azalması diye yorumlayabiliriz arkadaşlar. VIX'i de bu şekilde yorumladık. Şimdi 10 yıllık tahvil tarafında biraz yukarı yönlü hareketler var. Yani bu biraz can sıkıyor ama bunu zaten daha önce söylemiştik. Çünkü günlükte ala dönmüştü. Günlükte ala döndükten sonra bu tepkiyi yapması şimdilik bakın normal RSI 50 üzerine atmış. Şimdi arkadaşlar burada bizim tabii pivot bölgemiz şu 3.83 ile 88 bandı. Yani oralara kadar tamam, buralara kadar tamam. Buraları da yukarı zorlarsa yani bir ihtimal yukarıdaki 3.96 4.02 bandına kadar İlerleyen süreçte zorlayabilir. Yani buralara kadar zorlayıp buralardan tekrar bir geri dönüş alabilir. Ama tabii buralara kadar zorladığı süreç yine dolar endeksi de aynı şekilde yükselir. VIX de aynı şekilde yükselirse arkadaşlar bu süreçte, yani bu yapacağı hareket sürecinde sıkıntılı olur. Yani onu söyleyelim. Endeksler tarafında özellikle sıkıntılı olur. Onslar tarafında da ons videosunda konuşuruz. Yani şu an dolar endeksi biraz sakin kaldığı için piyasa çok fazla bu tahvil tarafındaki yükselişe tepki vermiyor. Zaten yıl sonu olduğu için de çok fazla tepki veremiyor ama bu hareketin devamında o zaman biz ilk takip edeceğimiz 3.83-88 arasındaki bölgeyi takip edeceğiz. Buralardan tekrar dönüş alıyor mu almıyor mu ona bakacağız. Buralar kırılırsa o zaman 3.96-4.02 arası bu bandı takip ederiz. Daha da yukarılara gidiyorsa zaten piyasa çok daha kötü şeyleri fiyatlıyor diyeceğiz arkadaşlar. 10 yıllık tahville ilgili de yorumumuz bu şekilde olacak. Yani bir daha söylemek gerekirse önümüzdeki hafta çok fazla veri olmadığı için, yıl kapanışı da geldiği için çok fazla volatilite olmayabilir arkadaşlar. Yeni pozisyonlar açılmayacağı için bunu da söyleyelim. İkinci videomuzda yine endeksleri değerlendireceğiz. Endeks videosunda görüşmek üzere arkadaşlar.